Herkese selamlar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyim. Çok güzel bir villa tanıtımı yapmaya geldim. Uzun bir aradır da villa paylaşmıyordum. Malum işler yoğundu, yetişemiyorduk. Ama güzel bir villa bu uygun. Onu da size tanıtmak istedim. Zaten kanalda uygun fiyatlı villaları tanıtacağız arkadaşlar artık. Gerçekten Didim'de maliyetler çok yükseldi. Bununla beraber fiyatlar da arttı. Afaki rakamlar çıktı ortaya. O yüzden en uygunlarını bulup size tanıtacağım. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa, bitişik nizam, havuzlu, güzel bir veranda alanımız var. Arkada da veranda alanı devam ediyor. 4+1. Videoya başlamadan hemen fiyat bilgisini de vereyim. Buranın fiyatı 3 milyon 250 bin TL. 3 milyon 250 değil mi? 3 milyon 250 bin TL güzel bir havuz alanımız var. Çok büyük değil, küçük, serinleme amacıyla kullanılabilir. Ama işin aslında zaten Didim'e geldiğinizde aktif olarak denize gideceksiniz. Onu başta belirteyim. Havuzu olması bizim için ekstra ki yeni villalarda, şu an sıfır yapılan villalarda bu boyutlara bir havuz bırakılmıyor. Sadece veranda olarak boş bir şekilde duruyor. O yüzden bu da güzel düşünülmüş. Eşyalar kalacak mı burada? Eşyalı bu arada. Kısmi eşyalı. Televizyon, koltuk takımları, hatta çoğu eşyalar var. Burada da güzel bir salıncak alanımız var. Dışarısı çok sıcak. 40 derece falan. O yüzden dış çekimi çok uzun tutmayacağım. Zaten minimal bir bahçe tasarımımız var. Onu da gördünüz. İç kısma doğru geçelim. Bu alanlar da fayansla kaplı. İçerisi de gayet güzel. Villanın yaşı, diğer detaylı bilgilerin hepsi açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Bura biraz hızlı bir çekim oldu. Direkt gördük ki zaten tanıyoruz. Dedi gelip çeker misin? Biz de geldik, çektik. Güzel bir villa. Bu fiyata bölgede arkadaşlar, şu an bölgede sıfırını almak isteseniz 5,5 milyon TL kanalda var. Köşeye de bırakırım. Oradan da kendiniz bakabilirsiniz. Güzel bir salon alanımız var. Direkt çelik kapıdan salon alanına giriyoruz. Arkada bir mutfak var. Sol tarafta tuvalet. Aynı zamanda yukarıya çıkışımız. Güzel salon alanımız var. Aydınlatmalarımız gün ışığı. Avizemiz de gayet şık. Bu koltuk takımları, televizyon, evin içerisinde gördüğünüz her şey kalacak arkadaşlar. Eğer ekstra bir şey çıkarsa onu da tekrar açıklama kısmından kontrol edebilirsiniz. Oraya ben bilgisini dipnot olarak bırakacağım. Şu şu alınacaktır veya şu şu kalacaktır diye. Ama bizde başa söylenen her şey kalacak. Onun bilgisini vereyim. Salon alanımız gayet güzel. Lazer metremiz vardı. Şu an bozuldu. Tekrar bir çekim yaparsam buraya lazer metreyle de net metrekarelerini size bilgisini vereceğim. Gel böyle, burada da güzel bir mutfak alanımız var. Aynı zamanda arka tarafa çıkan da bir veranda alanımız var. Veranda alanını da biraz sonra göstereceğim. Mutfak alanımız da gayet şık. Beyaz tonlarında, krem aslında. Bir granitimiz mevcut. Mutfak dolap kapakları aynı şekilde kahverengiye yakın krem. Güzel bir renk tonlarımız var. Seramiklerimiz beyaz, siyah. Mutfak alanımız gayet güzel. Ayrı mutfak aslında. Böyle düşünebilirsiniz. Biraz geri gidersen buradan kapıda ördürebilirsiniz veya çift açılımlı böyle bir kapı da yapabilirsiniz. Gayet güzel olur. Mutfağın bu alanda köşede kalması iyi olmuş. Geçelim arka terasa. Güzel bir arka terasımız var. Sabah kahvaltılarını, hatta gün boyu havuz dışında yazın burada olacaksanız sadece en serin alan diyebilirim. Evin içi de bu arada serin. Isı yalıtımı çok güzel. 4+1 ayrı mutfak diyorum ben buraya. Aslında açık mutfak ama ayrı mutfak diyorum ki ayrılabilir konumda olduğu için. Yerler seramik, zemin yine aynı şekilde beyaz, bir sandalye takımı bırakılmış. Bu arada yan villalar da arasında izole olsun diye, daha izole bir alan elde etmek için çimçit bırakılmış. Onu da bilgisini vereyim. Birinci kata kadar da korkuluklarımız yapılı. Gösterir misin? Aynı şekilde zaten görüyorsunuz. Üst tarafa doğru çıkalım. Dediğim gibi dışarısı çok sıcak. Bu alan çok serindi. Ama hızlı bir tanıtım videosu olacak bu. Buradan haberdar olun diye özellikle çekiyorum. Güzel bir villa gerçekten. Bu alanda da bir tuvaletimiz var. Üst kata doğru yavaş yavaş çıkalım. Tuvalette göster. Alt katta bir tuvalet olması güzel. Üst kata doğru çıkarken merdivenlerimiz gri, korkuluklarımız, merdivenlerimiz krem, korkuluklarımız gri. Burada da bir cam bırakılmış. Buzlu cam, fakat bu cam açılmıyor arkadaşlar. Tek dezavantajı burada bu. Bu cam da açılsaydı eğer çok daha güzel olurdu. Tabii ki bu değiştirilebilir. Evde ufak tefek tadilatlar var. Kendinizin yapabileceği oturulabilir bir konumda. Hiç masraf yapmadan da oturabilirsiniz. Ama dilerseniz yapabilirsiniz de. Bu size kalmış. Laminat döşenilebilir veyahut seramikler değiştirilebilir. Banyo, tuvalet değiştirilebilir. Duşakabinimiz gayet güzel. Yine çift açılımlı ve gayet geniş. Aynı zamanda bir havalandırma penceremiz var. Klozetimiz yerinde. Her şey yerli yerinde villada. İki banyo var bu arada. 3 de WC. Onun bilgisini vereyim. Bu alanda bir ebeveyn yatak odamız var. Genişliğinden dolayı ebeveyn yatak odası diyorum. Yukarıda da buna benzer bir yatak odası daha var. Klimalar takılı. Sony marka. Sony değil, Sony. Onu da bilgisini vereyim. Zaten bunlar eşyalı olduğu için kullanırsınız, kullanmazsınız. Sizin inisiyatifinize kalmış. Burada da bir televizyon SCART girişimiz mevcut. Şöyle geçer misin? Havuzda tekrardan şöyle bir cepheden göster. Güzel bir havuz manzaramız var. Bu arada havuzun derinliğinde dipnot olarak bilgisini vereyim. 1.50. Burada da güzel bir balkon alanımız var. Çamaşırlık olarak kullanabilirsiniz. Hatta direkt isterseniz cam mekanla kapatıp burayı genişletebilirsiniz. Banyo, tuvalet de bunun içine dahil ya da o da sizin inisiyatifinize kalmış ama zaten o da geniş. Çok da durmayacağım. Zaten balkonu görüyorsunuz. Ekstra olarak bir özellik var mı? Yok. Gel böyle. Kaldı burada bir odamız. Bu odaya da bakıp yavaş yavaş üst kata doğru çıkalım. Bu katta totalde iki oda var. İki odada da televizyon SCART girişlerimiz çekili. Bunlar arkadaşlar ben söylüyorum ama basit bir şey değil. Bunları çektirmek istediğinizde duvar komple kırılıyor, içeriden çekiliyor veya dıştan pencerenin kenarından. O yüzden önemli bir detay. Bu villaya rağmen hani sıfır bir villa değil. Çoğu şu an sıfır villalarda bunu göremiyoruz. Burada bir yatak bırakılmış. Bunların hepsi kalacak. Dolap da aynı şekilde, odanın genişliği de çok güzel. Hani burada anlatmam gereken başlıca şeyler bunlar zaten. Ekstra bir şey anlatmıyorum. Gözün gördüğüne bir şey söylenmiyor çünkü. Olanlar orada. Detaylı bir daha çekimini yaparsam lazer metre kareyle de lazer metreyle de ölçeceğim. Onun bilgisi vereyim. Bu kata geldiğimizde de tekrardan aynı çıktığımız kattakiyle birebir aynı tasarım mevcut. Bir banyo lavabomuz, bir de iki tane de yatak odamız var. Aynı şekilde üçüncü odada da televizyon SCART girişimiz çekili. Banyo lavaboyu gösterdim mi? Tamam, ekstra oraya girmemize gerek yok. Banyo lavaboyu da gördünüz. Televizyon SCART girişimiz çekili. Yerler krem. Seramiklerle kaplı ama tabii ki yaşı olduğu için sararma mevcut.
Dediğim gibi isterseniz duvar renklerini, seramikleri kendiniz değiştirebilirsiniz. Burada da bir yatak odamız var. Bu da gayet güzel. Fiyatı zaten başta söyledim. Bir gardırop bırakılmış, klima mevcut. Sadece şu odada yoktu klima galiba, yanlış değilsem. Çoğu hepsinde klima mevcut. Aynı şekilde televizyon skart girişi de 4 odada da var. Metrekare bilgilerini de eğer ölçersem onları da açıklama kısmına yazacağım. Gerçekten güzel bir villa. Didim Efeler Mahallesi'nde Adnan Menderes Bulvarı'na 250 metre mesafedeyiz. Ulaşımımız rahat. Hemen önümüzde Şok, BİM, A101 hepsi var. Buradan Çamlığa, Altınkum Mahallesi'ne çok yakınız. Çok yakınız ve şöyle söyleyeyim. Burada arabanız olmasa da sorun değil. Ulaşımı rahat. Dolmuş da geçiyor. Denize de yakınız. Şöyle burada güzel bir teras alanımız var. Dilerseniz üstünü kapatabilirsiniz. Bu sizin inisiyatifinizde kalmış ama kapatmamak bence daha mantıklı. Neden diye sorarsanız güneşlenme olsun. Akşamları daha serin olur. Tabii siz kendi kararınız, isterseniz de kapatabilirsiniz. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Güzel bir villa tanıttım. Efeler Mahallesi'nde merkezi bir lokasyonda. Fiyatı 3.250.000 TL. 4+1 havuzlu şık bir villa. Park sıkıntımız yok. Ulaşımı rahat. Lokasyonu çok güzel. Alırken kazanırsınız. Kanalda zaten artık uygun fiyatlı villaların tanıtımı olacak. En uygunu geldiğinde size tanıtımını yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.